Evet arkadaşlar, Eray'la ateş ve su bot presi yapıyoruz. Ben Brand aldım. O da Nami aldı. Beraber bot pre'ye gidiyoruz şu anda. Bakalım ne olacak. Oh my god man. Lucian BC var karşıda arkadaşlar. Çekilen Mokoko. Onu bir diyeyim sana. Ha?
Aha.
Kanka. Lan nereye gidiyor?
Çok iyi.
Kanka güzeldi bence. Keşke Ignite'ını sen atsaydın.
Knight'ları gitti benim şey.
Ama yine de iyi. Ya ama kanka böyle bir şey olamaz ya.
Mutlu oldum. <laughs> İşte bu çok tehlikeliydi ve yedik kanka.
Öldük kanka. Yemeyeceksin. Bunları yemeyeceğiz.
Evet. Aa, Lee Sin geliyor kanka.
Kanka o da ölse word olur. Dur milyonların arasında oyna. Nereden geliyor? Heh.
Aa, canı azmış. Aa, sadece Lee Sin de değilmiş.
Sadece o değil. Bir şey yapamayız.
Tamam. Ona bir şey yapamayız. 2 kill aldık, okey.
Ona SS verecekti yani.
Of.
Aynen. Aynen.
Flash'ım da gitti. Orada yapacak bir şey yok.
Aynen abi. Mükemmel. Oh, oturdu W'ya kanka da bu BC hep bir can kaçıyor benden, bak gıcık oldum ben bu adama.
İyi, iyi, iyi. Aha. Of. Bak Rün seni çalıştırıyor.
Buyu
Ben bunu bilmiyordum.
kanka onu ben de bilmiyorum. Ben hala anlamadım onun olayını.
Yani şöyle, olayı şu. W attığın zaman W benim E'mi çalıştırıyor. İlk vuruşunu gidiyor 20 gerçek hasar vuruyor ya, o da E'mi çalıştırıyor. Yani nasıl bir skill'inde sen iki kere E'mi çalıştırıyorsun.
Oha.
Evet.
Güzel. Vallahi güzel olay.
O zaman Nami'ye de ilk vuruş gidilir. Kendi rünü çalıştırıyor zaten. E iki kere vuracak. Bir W atacaksın.
Ha.
Nami ilk vuruş başlayacaksın. İki kere gidecek o.
İlk vuruş fazla vurdurtuyor ya. Aslında ben de mi fazla vuracağım acaba?
Aynen.
Senin eşyanı ben patlatacağım çünkü.
İşte sen de zaten 60 vuruyorsun. İki kere vuruyorsun. Aa evet olabilir bak, direkt iki kere patlatacağım. Bir yeteneğinle eşyam çalışacak. Bak gördün mü, bir daha çalıştı. Bir tane kaldı yük üstünde.
Buradan çıkışı yok.
Bu iki tane hasar vuran adam varken nasıl sende kalabilir?
<laughs> Abi. Kanka iki kere sen de iki kere vuruyorsun, yıldırım da patladı. <laughs> Burst çıktı evden.
Harbi burst çıktı ya.
Biri ne yaptı ben?
Kanka.
Kanka vur şu Katarina'yı. Yani bu ne şımarıklıktır ya.
Dız Ekko, dız oğlum.
Sen de hızlı kanka güzel.
Bak bu kim? Ha, Ekko'nun ultiyi aldı.
Sylas geldiğine pişman.
Görmüyorum ki. Git artık Allah aşkına git kanka.
Lan yine bende kaldı. Olaya bak. Ay bir double bir şey.
Ya Ekko defol lan.
<laughs>
Aa!
Bir saattir fight oluyor ve Adro bir kill alamadı vay arkadaş.
Ekko git kanka git Allah aşkına git artık.
Yine.
Alo git git gelme ya. Gelme gelme artık. Git.
Aa kanka çıktı. Oha.
Kanka o çıksın.
Adam öldü abi. <laughs>
<laughs> Öldü lan, harbiden öldü adam.
Kanka şey çok güzel. Ben E2 kere çalıştırıyorum. Sen <laughs> bütün killer bende kalıyor. İki tane shutdown kaldı.
Ya killer kalsın, sıkıntı o değil. Olay şu. Bak Ignite attım yandı. Q attım yanıyor. E attım yanıyor. Liandry'i yakıyor. W yakıyor. Pasif yakıyor. Oğlum yakıyoruz lan rakibi.
Evet. Gölge alev yakacak.
Gölge alev değil uğursuz koruma yakacak.
Şey yolda.
Gölge alev hasarı arttıracak. Canları azaldıkça daha çok yanacaklar. Manyak bir şey oğlum bu. Buna bir şey yapmak istiyorum ben. W'mu bir yese var ya 400 canı falan gidecek he.
Rünün çalışınca bir haber versene. Ben E atacağım bir yeteneğinle benim eşyayı çalıştıracağım mı şu an? Merak ettim, imparatorum.
Tamam kanka gel W.
DC.
Kanka vurmadım adam he.
Güzel.
Hala yanıyordu.
Katın üstüne araçla benim ulti falan var. Of.
Hasara bak ölebilir he.
Aha öldü. Oy.
Kanka yanıyor bunlar.
Kanka yak yak.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Aa kanka bir kişi daha yanmaya geliyor.
Kanka yetenek kitim hepsi cooldown'da. Geliyorum. Nasıl yakacağız?
Birazcık.
Ye Q'larını ye.
Ne?
<laughs> Oğlum bu ne? <laughs> Sinirim bozuldu lan. Kanka harbi sinirim bozuldu şu an benim. Al uğursuz korumayı, al ayakkabı da bitti.
Ben hala
Ne yapacaksınız şimdi siz?
W anlamadım. Bu birazcık garip oldu.
Kanka Lucian nereye gitti? Adam yeni geldi. Nereye gitti Lucian?
Ama biz de gidebiliriz kanka bir yere.
Blue'yu alalım öyle gidelim ya.
Aa geldi kanka.
Değil mi geldiler?
Aa!
Kanka.
Bize geldi.
Bir şey olmaz. Kanka. Lan tutmuyor da he.
Güzel. Aa gel gel bunu kestik.
Garantiye alma. Kanka bu ne yapıyor? <laughs> Hoş geldiniz.
Güzel.
Biz burayı yakıyorduk da.
Kanka yak şunları. Bak ha. Ah be, ilk vuruştan göremedik ama.
Kanka hasarlara bak.
Öldü. Gerçi adam öldü.
Ben Sylas olsam şurada falan olurdum. Evet doğru bilmişim.
Yo. Evet. Öyle mi?
E atayım buna.
At kanka. Oha ne güzel çekti. Oy.
Yeseydin hayatında bazı şeyler değişirdi.
Ay.
FF geldi. Bence iyiydi bu.
Güzeldi.
Bu yeterli bile arkadaşlar.
Aynen.
Yeter de artar bile bu. Mükemmelle. Yan bir sen. Ben bu çarda en kolay şey W tutturmak değil midir? Ben tutturamıyorum.
Ben de ya. Bir daha ya. Kanka kanka.
Kanka güzel oynadı çocuk.
Allah.
Ben seni kurtaracaktım. Gördün değil mi benim yaptığım şeyi?
Evet, evet. Öldü ama. <laughs> İyi oynadığı gibi de dışında bir oldu kanka.
Bruh. Yap bir kanka.
Bro.
<laughs> Çok güzel yapıyor. Gerçekten çok iyi yapıyor. Kanka bu adam lane'e yeni geldi. Yeni geldi <laughs> abi. Adam yeni geldi Eray.
Ateş buz.
Ha? Kanka ben zaten ölmüşüm diye bir şey yapacaktım.
Niye ya?
Senin W biraz beni şey yaptı. Engelledi. Olsun. Birbirini counterlayan da o. Kanka güzel hasar çıkıyor bizden bu arada.
Güzel güzel.
3-8 yeniliyoruz. Kanka. Ya çok şey yapma.
Oha.
Kanka.
Dur. Kanka Pantheon çaldı.
Tamam bekleyeceğim bekleyeceğim.
Tamam yavaş.
Pasifim var.
Miyon çok vuruyor. Miyon çok vuruyor.
Tamam. Ya benim pasifim var oğlum.
Ya hayır ama.
Ay.
Ben bastım base'e. Ben bastım. Arkadaşlar oyun biraz soğuk başlayacak bu arada. Onu size söyleyeyim. Artık... Kanka nereden gelmiş? Çok korktum.
İki tane vurdum.
Aha. Aha dur lan belki anlamaz.
Aha.
Ah be totem koy.
Allah belanı vermesin.
Var kanka. Tak. Atmıyor bile.
Oha.
Aha. Ah be biraz kasmış olsa. <laughs> Güzel güzel sıkıntı yok. Arkadaşlar bak fena eğleneceğiz bu oyun ama oyunun ilerleyen dakikalarında çok eğleneceğiz. Tekrar tekrar söylüyorum.
Yazık sana. Yazık sana yazdık.
Daha dur bak bu adamın kanka yaşayacaklarından haberi yok daha.
Sen.
Bu arada böyle eğlence videolarının devamı için arkadaşlar yorumlarınızda belirtin, istek çağrılarınızı yazın. Abi şu gelsin bak şu çok güzelmiş tarzında. Gönderin.
Hı? Hadi Trundle Bey. Helal.
Kanka ben kill alamıyorum ama olsa. <laughs> Dur bakayım. Şöyle bir şey yapsak.
Ben de öyle. <laughs> Ha ulti mi attı?
Ya. Ben desteğim.
Görmedim. Ama gördün mü?
Era 3 kilim var yine benim yine bir kilim var.
Vurdum da. Ne yapıyorsun oğlum? Kaç para aldın lan?
Kanka <laughs> bilemiyorum. 300 gold gelmiş şu ana kadar üründen. Ben W'mu atayım şöyle. Kanka yine olan bana oldu. <laughs> Delireceğim. Delireceğim, olan bana oldu.
<laughs>
Büyü al bari. Do büyü al. Aldın mı?
Aldım. <laughs> Aldım.
Helal olsun. <laughs> Bari Eren yesin, ne yapalım arkadaşlar. Boş ver.
Zoe. Evet. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Kanka skor aldım. Eray.
Helal. Bak başladım.
Son vuruş.
Oh, onlara da merhaba.
Parti var.
Bizimkine de merhaba.
Parti var kanka koş.
Bırak ultiyi kanka, o halletsin.
Var mı de?
He.
Ben sana diyeyim ki ultim yok. Ulan Mejai'yi kassam asistlerden fullerdim. Oha Talon'un etkileşimi gördün mü?
O neydi lan? Evet gördüm.
Kanka. Ağlayacağım.
<laughs> Adro gel, senin kanatların altına sokayım kardeşim.
Ağlayacağım. Kanka <laughs> sokacağım ben.
Gel gel. Adro ulti QW bir şeyler.
<laughs> Oğlum hasarım çok fazla. Ben harbi bak şu an hani kill mil alamadım ama hasar inanılmaz fazla bu arada şu anda.
Bilmiyorum.
W'ları bir yese var ya ne hasar vuruyor da. Oy.
Of. Aha bir şeyden sekti. <laughs>
Kanka hala sekiyor bir şeyler ama ölmüyor.
Şifa bastı.
Kill aldım. <laughs> Bir kill daha aldım.
Aa, gel gel Brand var. <laughs> Gel gel.
Gel gel Brand seni de alsın. Kral bana kill aldırmak için öldü. Kral hareket.
Evet dedim artık öleyim yani dedim. İyi bir de rakipler inansın dedim.
Kral hareket.
Ha.
Ultim 5.
Adam gitmeden bile seni. Aha.
Kanka o son W şakası. Ya ben de kalsa ya Nasus bir vur şöyle 20 canı kalsın.
Kanka tahsiller al.
AP tahsildar olsa oyunda çok kırık olurdu lan, düşün.
Aa ben.
Geldi yine geldi.
Ha. Kanka o intikam. Of.
Arkandayım ki vuracak. Ne oldu? <laughs> Arkasına geçince Pantheon'un sıfat. Hani vurmuyordu? Görüşürüz.
Oha Ufuk getiren sen de çalıştı.
Nasıl bende çalıştı?
Bir dakika şuraya gelsene. Bak şimdi double atacağım sana. Ufuk getiren çalışıyor.
Göz çıkıyor üstüne. Ufuk getiren çalışıyor.
O bir dakika rakip brandi görüyor mu?
Hayır hayır kanka hayır. Hayır.
Ha bir dakika merak ettim. Bir dakika bekle. Kanka rakipten gözüküyor ama.
Onu zayıflatandan ilave hasar alıyor. Kaynak Eray diyor. Victor Sümük. Kim? Yine bana geliyor. Allah'ın cezası adam. Yine bana geliyor. Kime gelecek?
Al.
Ya Nasus olmasaydın keşke de 50 tane kill alsaydım ya.
İyi gari. Nasus'a bak kanka. Corki'nin hayatını kurtaracağım. Püh.
Kanka adam kendi evinden de vuruyor ki.
O Vayne'e bak nasıl kayıtlıyor.
Nerede bize mi kaçıyor şu an?
Evet. Bana da kaçıyor daha doğrusu.
Emin misin? Belki de bana kaçıyordur.
Aha. Aha. Yok mu etki? Of.
Erkek.
Kendini yok edecek.
Hiçbir şey yapamaz.
İş yapamazsın. Aha öldün hadi.
Tamam. Okey.
Güzel. Aha.
Çara bak. Öldü. İptal o.
Nasıl öldü o?
Kanka ulti sekti. Bir tane ultim sekti sadece adam. Adam perte çıktı sonra.
Adro ne olmuş bu?
Kanka olmuş.
Uy zor maç.
<laughs> Oğlum ölmüyor ki bu.
Ana. Of, üçü de stunladım.
O stun'ı yiyelim hocam. Stun'ı yiyelim.
Uy.
Ulan biz vuruyoruz, Trundle'a yazıyor. Ben ne anladım işte. Bir tane vur.
Abi.
O benimdir. Bakalım bakalım, sadece yattım. Ölmez değil mi kanka?
Kanka tabii ki ölmez. Aha, nereye kaçıyor?
Nerede olduğunu o kadar iyi biliyorum ki.
Aha. Ah be, W ile kill almaya deneyecek.
<laughs> Kanka hayır, öyle bir şey yok.
Aramızda mesafe kardeşim. Ha.
Hadi GG VP.
People talking, let them hate. Rain apartment.